Turuncu saçları ve rakip kaleyi bombardımana tuttuğu füze gibi bir sol ayak. Liverpool'un efsane sol beki John Arne Riise'yi muhtemelen birçok futbolsever böyle tanıyordur. Ancak çocukluğu futbolu kadar parlak değildi. Okulda sürekli dışlandı. O günler için benim neyimi beğenmediler bilmiyorum. Ben sessiz bir çocuktum dedi. Alkolik babası o daha küçükken evi terk etmişti. Annesinin koçluğuyla başladığı futbol onun için tüm bunlardan kaçış oldu. Norveç'te başladığı kariyerinde Monaco'da Henry ve Trezeguet gibi isimlerle oynadı. Liverpool'da geçirdiği 7 sezonda efsaneler arasına girdi. Bilemeyiz. Riise belki de attığı acımasız golleri hayatındaki zorluklara atıyordu.
I went back to my home city. I haven't been there for many, many years. I met in the streets, some of the guys that bullied me when I was young. But one of them worked at McDonald's. But I just won the Champions League. So what I did when I knew he was working there, I went to McDonald's and ordered a Happy Meal.